Mayıs ayı nakdi ödemeleri başladı. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nca Mayıs ayına ilişkin nakdi ücret desteği ödemeleri bugün hesaplara yatmaya başladı. Bölge barolardan Şenyaşar ailesine destek. Şanlıurfa Adliyesi önünde eylemine uzun süredir devam eden Şenyaşar ailesine bölgedeki sekiz baro ziyaret ederek destek verdi. Çadırda yaşayan Urfalı aileye şok fatura. Adana'da çadırda yaşayan tarım işçisi aileye kaçak su kullandıkları gerekçesiyle dört bin seksen lira su borcu, üç bin lira da avukat vekalet ücreti gönderildi. Aile hekimlerinde de aşı olunabilecek. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, BioNTech aşısı için artık kamu ve özel hastanelerle birlikte aile hekimlerimize devrede. Bugünden itibaren e-nabız üzerinden randevu alabilirsiniz dedi. Otomobil şarampole devrildi, üç yaralı. Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde otomobilin şarampole devrilmesi sonucu üç kişi yaralandı. Özbingöl on bir yıl hapse mahkum edildi. H D P Şanlıurfa eski il başkanlarından avukat Sevda Çelik Özbingöl mahkeme tarafından on bir yıl altı ay hapis cezasına çarptırıldı. Özbingöl birkaç ay önce cezaevinden çıkmıştı.